Eda! Eda!
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz ikinci bölüm çekimlerinden yepyeni muhteşem kareler getirdik. İşte bir ormanda çekim gidiyor ve e, burada Serkan Eda'nı arıyor. Sizce Eda neden kayboldu? Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Setten yepyeni kareler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.